Bugün Minecraft oynuyoruz. Hatta yanımda kardeşim de var. Yuşa bir yanıma gelir misin?
Ya.
Yanıma gel.
Normalde elma hapşırdı.
Bu arada bundan diyeceksin.
Ormana bir gidelim, nasıl kurtulacağım? Eğer ki beni kurtulmama yardımcı olursanız halkım.
Üç anaokulu yapacağız. Üç anaokulu
Evet abi, Michi
Size altına
biliyorsunuz.
anaokulu yapıyoruz.
kovarım.
Evet, işte bu.
Prenses şimdi burada sanırım kötü şey gelmiş başına.
Oyun birazcık kasıyor şu an.
Mutlaka yardım etmeli. Tamam, hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce
Sana yardım edeceğiz ve seni gerekirse buradan kendimiz kaçıracağız. Ne yapmamız gerekiyorsa
lan Yuşa yeter, bir başarım yapıp durma.
Eğer ki mantarların kurtarsın kaleye girin.
Benim bilmediğim başarımlar çıkıyor senden de. Neyse arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim.
Hop.
Arkadaşlar, videonun başlangıcında yaptığıma göre size bugün
Yine bitireceğim, ben mi yanlış duydum arkadaşlar?
ne yapacağımızı anlatabilirim.
Kübra, demin hava çok güzeldi. Ne oldu buraya geldik, bozuldu?
Bugün
Anne kötü oldu. Aha prenses, çakma prenses sanırım.
Allah lan, oyun çok kasıyor.
Çabuk. Tebrikler. Yardımcı olacağınızı anladım.
Arkamda Yuşa var.
Ama şöyle bir şey var. Kaleye girin, fırtına patlamak üzere.
Eyvah eyvah, koşun. Portakal yetişin.
Koşun koşun.
Bir şey var Yuşa.
Çabuk çabuk koşun.
Vallahi bir şey var.
Uğur geldim Kübra.
Vallahi bir şey var.
Aa!
Oğlum sen Warden mı çağırmaya çalışıyorsun?
Şey, hanımlar selam, çok güzel selamlıyorsun da ne oldu bize?
Işık sistemi yapacağız.
Ne yapacağız burada şimdi?
Amacım ışık sistemi yapmak.
Hoş geldiniz. Burada gördüğünüz şövalye o bir odayı koruyor.
Işık yapacağız.
Yalnız içeri buna yardım edin.
Öyle ışık sistemi yapılmaz.
Tamam. Arkadaşlar anlaşıldı.
Böyle ışık sistemi yapılmaz ki.
Biz bunu kaçırmak için zor parkurladı. Tamamlayıp buradan bu prensese yardımcı olup kaçırmamız lazım onu. Ay, yerde portakal suyu var. Hem de kaynar.
Arkadaşlar burada ağlayan obsidyen koyduk.
Kübra.
Çünkü
Baksana bu şövalye yıllar önce herhalde orada.
bunun amacı şu.
Dur, ne yaptın Arkanal, iyi misin?
Bunun amacı şu.
Yardım edin.
Bayrak.
Hadi bekle hadi ağzını aldı.
Bu bir bayrak abi. Bu bir bayrak.
Sanırım şey var.
Hatta bakın siz de iyice görün.
Bu kadar bir şey var.
Şöyle.
Arkadaşlar hadi devam edelim.
Şöyle. Yuşa.
Bizi nereye getirdin ya?
Bu arada Yuşa bu videoları izliyor.
Benim elimde tam anlayamadım.
Kardeşim bu videoları izliyor.
Aa, yenilmekten nefret ediyorum.
Yorum da yapıyor.
Sanırım ben yoruldum. Yalnızca buradan çıkmanın nedeni herkese like atmak, tamam mı?
Neyse. Zaten
Tek sebebimiz bu yani oradan çıkabiliriz.
neyse.
Ben bayağı gayet bir şey yaptım.
Tamam tamam, hadi devam edelim.
Abi o kutulu videom hiç güzel olmadı bence.
Çakma prenses bozulacak şimdi. Arkadaşlar devam etmemiz gerekiyor.
Pek güzel olmadı sonu.
Burada değişik değişik şeyler var. Şöyle şövalyenin yediği yemek.
Gel var. Üstüne basa basa gidiyoruz ya. Şu Elma vallahi hepsine basa basa gidiyoruz.
Ve evet abi, dev bir ışık sistemi yapıyor şu an Yuşa.
Gelin arkadaşlar gelin.
Kübra, adam sapasağlam yemiş hepsini.
Yükleme ekranı gibi bak.
Aynen fark ettim. Ay,
Hiçbir kazı ters olmadı.
dökülüyor.
Diş ne alaka be midesinde?
Bilmiyorum ki. Dişlerini bile yemiş açlıktan galiba. Çılgın adam işte. Çılgın şövalye.
Bakın.
Evet. Aha, bize çarpacaklar.
Ay dikkat edin.
Giriş kadar büyük
Buradaki kılıçlar aşağı düşüp sizi ikiye bölebilir.
Allah Allah. Şu şuradaki girebiliyor muyuz?
Yok bir şey olmaz ya.
Girebiliriz galiba. Ha, tamam, girdiğine göre.
Kübra gel gel gel.
Ay ay su kayıyor, kaydı ayağımdan.
Nerede nasıl yapıyorum şu
Ay. Oh be, kurtuldum. Hadi pratik. Nerede kaldın? Seni bekliyoruz.
Yüklendi mi oyun?
Ben kötü yerdeyim.
Ya evet, pratik yakalandı şövalye vallahi. Mecbur devam edeceğiz yavaş yavaş. Gelin arkadaşlar.
Yanımızda cehalet işte.
Hoş geldiniz.
Aa, ben de gizlilik yüz başarımını yaptım.
Burası benim kalem. Kendinize uygun hissedip etrafa inceleyebilirsiniz.
Burada bir şey düşmüş olabilir.
Bu artık bu yerinde olacak. Sistemimiz buna için eğer bunu geçmeyi kendi
Bu arada arkadaşlar Yuşa'nın sesi pek iyi gelmiyor olabilir. Çünkü Yuşa kardeşim bu. Benim kardeşim. Aynı evde yaşıyoruz. Bir de kardeşim şu an biraz benden uzak. Ben bu koltuktayım. Kardeşim diğer koltukta. Yani birazcık uzağız birbirimize.
Evet, tanıtmış.
O yüzden kardeşimin sesi pek iyi gelmiyor olabilir size şu anda.
Eğer çok iyi gelmiş diye. Hatta bu sistemi çok büyük yapacağım.
Ses sistemi. Lan yanlışlıkla kırdım.
Ama bir
Olsun.
neyse sen korktun ya.
Oğlum ama bayrağın şeyini de kırdım. Sapını.
Zaten artık oyun yapacak yer kalmadı.
Şuraya bir şurada işareti var. Buraya galiba gitmemiz lazım.
Baksana.
Oraya seçtiğine göre.
Sistemde.
Tutmadan
Neyse işte
Gerçekten
olsun.
bunlardan ayrı bir yere yapsak.
Zengin oldum ya.
Hani farklı bir yer daha yapıp oraya yapsak.
Ama inanmadan neyse.
yardım
Ona bak, kırmızı şeyler çıkıyor.
Ne oldu? Niye sessiz sessiz geliyor?
Ya onlardan değil.
Arkadaşlar daha çok geç oldu, uyku vakti. Sessizce yataktan çıkıp böyle sıvışa sıvışa gitmemiz lazım.
Tamam tamam. Bir şey olmaz. Nereye bakayım?
Ay, ya beni yapsanıza şu havalandırmadan girin.
Şurada creeper var.
Bakayım şurada bir defet atmış.
Kardeşim. Bu arada arkadaşlar Pojav Launcher'dan oynuyoruz.
İyi. Neyse. Arkadaşlar ne diyorsa yapacağız mecburen. Aa, Oha gördün mü Ayşe
Sistemi bir yerde yaptım.
Ay Kübra.
Bu arada arkadaşlar sadece survival
Niye geldik ki biz buraya? Ay. Ay. Burada gerçekten biraz bir şekilde lütfen.
veya creative oynamayacağım. Hardcore da oynayacağım tabi kardeşim müsaade ederse.
Sakın dokunmayın.
Korkuyorum.
Çekilsene bir Yuşa ya da sen de yanıma gel.
Arkadaşlar böyle. Eğer şekilde kaçmamız gerekiyor.
Gel yanıma.
Arkamda birileri var.
Videoda reklam arası yapalım.
Kaçıp gidelim ya, burası çok kötü.
Ni ni ni. Size kaçırtasarım.
Eyvah, anahtar aldım.
Ölenlerden korkmayın.
Ne işimiz var?
Yuşa öyle değil. <laughs> Yuşa yanıma geç.
Aa, bu kapıyı açmış bize.
Hadi anahtarı al gel hadi.
Yanıma geç. İzleyicilere bak böyle.
Alıyorum alıyorum.
Al al. Ay arkadaşlar burada çok değişik
Hı.
A101 harca harca biter.
bir şey var. Burada gerçekten çok değişik bir şey var.
Lan öyle değil. Şöyle.
Ay aşağıda minik sürü sümüğü var.
Arkadaşlar.
Sürü sümüğü.
Kardeşim
Kübra ölürsün vallahi, dikkat et.
benim dediğimi tekrar etme.
Bırakın lütfen sürü sümüğüne balık alamıyorum.
Eyvah, sümük ya.
Galiba sürü sümüğü.
Arkadaşlar açıklamaya kardeşimin kanalının linkini koymaya çalışacağım.
Hiçbir şey değişmedi.
Hatta kardeşimin kanalının linkini koyacağım.
Buraya yeni yaptırdım.
Ay.
Oradan ona da abone olabilirsiniz.
Kübra deliğe gireceğiz Kübra.
Özellikle Yusuf Sak. Sen istersen ona abone de olabilirsin.
Yemek istemiyorum.
Artık yeter.
Eğer ki bana abone hala olmadıysanız isterseniz uzun yol, isterseniz kısa yolla da yapabilirsiniz.
Nereye geldik acaba bilmiyorum.
Neyse abi uzun yolu anlatmayacağım. Siz zaten kısa yoldan yaparsınız.
İnşallah
Neyse arkadaşlar, eğer ki bu videoyu görmüyorsan, mesela diyelim ki görmüyorsun, yorumlara baktın.
İnşallah mumluğu değmeden arkadan
Mesela bana abone olmayı unuttun.
Hey kız.
Sonra gidiyorsun
Orada oraya getirseydik bak.
kardeşimin kanalına.
Çok keyifli geliyoruz.
Sonra da
Kübra'nın edeceksiniz. Hadi merdivenlerden yukarı çıkın.
Indigo Park, sonra da Indigo Park'lı şarkıyı buluyorsun.
Tamam tamam hadi tamam. Senin dediklerini yapmak zorundayız yani.
Indigo Park'lı.
Bizim başka bir şansımız yok.
Yani gemi yapma oyunu shorts'unu buluyorsun.
Tamam burası zaten yetişti biz de gidelim yukarılara.
Sonra oradan yorumlara giriyorsun.
Ay Kübra.
Sonra orada benim profilim olan kit fotoğrafına tıklıyorsun.
Bir şey söylüyor.
Ve sonra benim kanalım çıkıyor.
Kübra şövalye burada şimdi.
Sonra da o kanala giriyorsun.
Okyanusun derinlerine götüreceğim seni.
Ve bana oradan abone oluyorsun.
Bıraksana kızı. Hayır.
Eğer ki bana şu anda abone olmayı unuttuysan şimdi abone olabilirsin.
Gelmeyeceğim arkadaşlar. Başka bir şey yapmayacağım. Gideceğim.
Veya abone olmadan şu anda videodan çıktıysan şey de yapabilirsin.
Buradan nereye gideceğiz? Bak galiba.
Kardeş videodaki açıklamaya git.
Oraya gireceğiz.
Şöyle gidelim.
Kardeşime istersen abone ol.
Şöyle
Bu arada arkadaşlar abone yarışı var.
gideceğiz.
Ben şu an öndeyim.
Kafasından bile
Kardeşim 6 abone, ben 7 aboneyim.
Ya bir dakika, bir kişi binsin de.
Yani Öyle yani arkadaşlar.
Ha geliyor.
Kardeşim 7 abone.
Düştüm.
Ben
Evet ya, bir daha basınca düşüyoruz ya. Basmayın arkadaşlar.
kardeşim 6 abone, ben 7 aboneyim.
O da öyle
Yani onunla aramızda sadece bir fark var.
Kaçırdım sen yapamadın evet.
Kardeşim de şurada duruyor.
Arkadaşlar basıp durmayın ama ya.
Şu arkamda zaten.
Biraz tolerant olun.
Yusa yazdım.
Heh. Tamam, bir tur daha gitsin.
Yuşa olmuyordu. O yüzden Yusa yaptık.
Ama olmuyor ki ya.
Dur bir ben gitmeye çalışayım bir dakika.
Ömer, sana bu uygulamayı öneriyorum.
Bir dakika bir bırak beni.
Pojav Launcher. Pojav Launcher kurulumu kolay olan ve kurulumu hiç zor olmayan.
Hadi. Şimdi.
İlk önce kaleme tıklıyorsun. Sonra oradan sürümler kısmına geliyorsun.
Çok mu aklında?
Seç diyorsun.
Arkadaşlar çok dikkat.
Böyle sürüm yazacak orada. 1.17 yazacak. Kaleme tıkladıktan sonra 1.17 yazan yere tıklıyorsun ve ondan sonra
Gidiyor. Dur ama ya, gitmeye çalışalım değil mi?
seçe tıklıyorsun.
Böyle.
Sonra sürümler diyorsun. Sonra da istediğin sürümü seçiyorsun. Yani eğer ki Ömer benle oynayacak, yani Yusuf Sak, eğer ki sen benle oynayacaksan
Son bir daha.
bu söylediğim şeyleri yap.
Beni kapattı. Beni kurtarmamız lazım bir dakika.
Kaleme tıkla. 1.17 yazan yere tıkla. 1.21'e sürümlere tıkla.
Pratik.
Sonra da 1.21'e tıkla.
Ben de pratiğe bak artık.
Ondan sonra da kaydete tıkla. Oradan çıkıyorsun.
Ay
Kaleme bas, yani sürümler kısmından çıkıyorsun.
Kübra arkaya bakın şimdi bulamadım.
Ve sonra da
arkadaşlar
biliyorum çok karmaşık anlattım. Ve sonra da oradan şeye tıklıyorsun.
dinozorlar kırmış arkadaşlar.
Kaydete tıklıyorsun.
Hapsetmişler.
Sonra da kaydediliyor ve benimle oynayabiliyorsun. Eğer ki ben yerel ağda paylaşırsam yani
Hiç merak etmeyin. Çok kaldım bir de ya.
sen yazarsın yorumlara.
Kübra bakın şöyle hareket edin arkadaşlar, düşersiniz.
Yani şöyle sen yazıyorsun yorumlara.
Arkadaşlar kaldım ya.
Kanka biz Pojav Launcher'da Minecraft oynayalım. Sonra ben hemen hemen kabul ediyorum. Sonra hemen Pojav Launcher'a giriyorum. Ondan sonra bir tane dünyama giriyorum. Sonra da dünyama giriyorum. Sonra da şöyle bir şey yapıyorum. Ayarlara giriyorum. Sonra da yerel ağda paylaşa tıklıyorum.
İleride koşun.
Ondan sonra yerel ağ bağlantısını başlatıyorum.
Ya kurtarın beni.
Ve sonra Yusuf sana gelince sen de hemen oradan çok oyunculuğa giriyorsun.
Yardım eden yok mu?
Bir şey olmuştum ya.
Çok oyunculuğa giriyorsun. Ondan sonra da bekliyorsun abi.
Çabuk panel
Sonra da Kadir yeni dünya yazacaktır büyük ihtimal. Çünkü ben dünyalarıma hiç isim koymuyorum.
Acaba
İşte
nerede varmış ya.
o yüzden yani yeni dünya altta bir de Kadir yazacak.
Şimdi
Sonra ona tıklıyorsun Yusuf Sak ve dünyama katılıyorsun.
Yani pratik yerlerde geliyordu herhalde.
Çok karmaşık anlattım. Hatta bayağı karmaşık anlattım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Allah, kafam ters döndü benim valla.
Bye bye.
Kadir gel.